Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde önümüzde çok zorlu bir parkur var arkadaşlar ve gördüğünüz gibi parkuru bitirmemiz gerekiyor ama çok küçücük minnacık bir kalp parçamız kalmış arkadaşlar ve kalan bu kalp parçasıyla bu parkuru bitirmemiz gerekiyor. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde başlayabiliriz ve gerçekten kalbimiz küçücük arkadaşlar ve şöyle azıcık yüksekten düştüğümüz anda işimiz hemen bitiyor bakın. Hiç düşmememiz gerekiyor. Azıcık düştüğümüz anda bile işimiz bittiği için çok dikkatli bir şekilde bu küçücük kalple arkadaşlar parkuru bitireceğiz. O zaman ne yapalım arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde başlayabiliriz ve hiç vakit kaybetmeden gitmek istiyorum. Atlarken gerçekten korkuyorum ve kalbimiz çok az. <laughs> Neredeyse kalbimiz hiç yok arkadaşlar ve zıplarken her an işimiz bitebilir. Şimdi parkuru en hızlı şekilde bitirmek için harekete geçtim ve şu kenardan atlayacağız. Buradan nereye atlayacağız arkadaşlar? Şuraya mı atlayacağız? Bakayım bir şöyle zıplarsak buraya yetişmez. Şuradan zıplarsak buraya yetişmez. Aynı şey, tamamdır. Şuradan zıplayacağız. Evet, tamamdır. Burayı da geçtik. Şimdi hızlı bir şekilde... Oo, canımız gidecek diye çok korktum. Şunun üzerinden atladık ama iki bloktan düştük. Şimdi devam. Aynen, kendi zıplama gücümüzle canımız gitmiyor. Hızlı bir şekilde birinci parkuru, en basit alıştırma parkurunu geçtik arkadaşlar ve şuradan artık yavaşça aşağı inmek istiyorum. Buradan mecbur suya atlayacağız. Tekrar geldik, sorun yok şimdi. Şuradan hızlı bir şekilde tam şunun içine atlamak zorundayız. Evet ve o artık spawn aldık ve artık buradayız arkadaşlar. Tamamdır, artık işimiz bitse bile en baştan başlamayacağız. Şu kaktüslere sürtmek istemiyorum. Aynen, küçücük kalple. Aha, burada bir sandık buldum. O yemek buldum, bir dakika yemek alalım. Bir tane güç beşli yay buldum, bir tane de ok buldum. Yemek birazcık alalım. Şurayı hatta şöyle yemekleri fullleyelim. Çok az bir canımız var ve elimizde bir yay var arkadaşlar. Ve karşıda gördüğünüz gibi iskeletler bizi bekliyor. Buradan bir orayı hiç yaklaşmadan bir temizleyelim. Aynen, şu anda kaktüslerin arkasına atlasak işimiz biter mi? Bana ok atarlarsa... Aha, o da bitti. Bir tanesi orada saklanıyor mu acaba? Kenara geçti galiba. Gel buraya. Oraya gidersek oku yediğimiz anda işimiz biter. Aha, o da bitti. Bir tane kaldı. Şuradan ilerleyeceğiz. Ok yemeden onun işini bitirmemiz gerekiyor. Oo, bir tane daha kaldı mı? Aha, bize bakıyordu ve işi bitti. Tamamdır, çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafamıza bir tane ok saplandı. Aynen, kafamızda bir tane ok var ve hareket ediyor. Şimdi hızlı bir şekilde ilerlemeye devam. Aynen, şimdi şunlara değdiğimiz anda orası ne yapıyor merak ediyorum. Aha! Bize ok atıyor bakın. Şu tuzağı da iptal edelim.
Evet, artık rahatlıkla geçebiliriz. İçi zaten ok doluymuş. Şu parkuru bir yapalım. Aynen, şuradan şöyle hızlı bir şekilde bu parkuru yapacağız. Kaktüse değmememiz gerekiyor kesinlikle. Ve parkur yapmak bizim işimiz şimdi. Şuraya rahatlıkla atlayabiliriz. Oo, burayı da geçtik. Orada neden bir tane spawn yoktu ki? Şunları bir yok et. Evet, şuradan bir temizleyelim arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Oradan bize ok atabilir mi acaba? Aynen, onu da vurduk. Aha, bir tanesi daha vardı. Kaktüslere değmemeliyiz. Ah be, ne güzel bölümü geçmiştik. Bir tane daha var mı burada iskelet? Burası temiz. Tamamdır, ilerlemeye devam. Şimdi şu tuzaklar temizlendi mi? Oo, deneyelim bir. Olamaz, çalışıyormuş. Üzerinden kurtulmayı başardık. Evet, yarım kalp bile değil arkadaşlar. Nokta kalple ilerlemeye tekrar başladık. Şimdi dikkat edelim. Şuradan şuraya atlayacağız. Evet, şurada bir tane spawn yok. Gördüğünüz gibi işimiz bittiği anda çok dikkatli olacağız. Hiçbirine değmeyeceğiz. Şu sandığa bir bakalım. Oo, bir tane çalışma masası elmas. Şimdi şunun birazını şöyle çevirelim. Çalışma masamızı yapalım. Elmastan bir tane zırh yapalım. Evet, pantolon. Arkadaşlar gücümüzü artırmak istiyorum. Birazcık gücümüzü artırırsak hiç yoktan belki bir tane de kılıç. Aynen, hiç yoktan bir tane de kılıç yapalım. Tamamdır. Çok iyi. Şu anda artık ilerleyebiliriz. Önümüzde muhteşem bir kaktüslü zor yol var arkadaşlar. Bizim de noktacık kalbimiz var. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde nereden gideceğimize kenara sürttüğümüz anda parkur iskeletlerinin olduğu yere gider. Çünkü spawn çekmedik ve şu anda dikkatli bir şekilde ilerliyorum. Tamamdır. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde kesinlikle kaktüslere sürtmememiz gerekiyor. Evet, şuradan şöyle kenardan şuradan gideceğiz. Olamaz, zombi sesi geliyor. Kaktüslerle savaşırken zombilerle de savaşacağız. Aha, spawn. Oo, şimdi tamamdır. Bakayım zombi nerede? Şurası tuzak değil değil mi? Zombiler kolay arkadaşlar. Aynen, zombilerle savaşması kolay. Yanımıza bile yaklaştırmamamız gerekiyor. Aynen, şurada bir tane daha var. Git buradan. Şurada bir tane daha görüyorum. Bakın ayağı orada görünüyordu. İlerleyelim. Evet, yayımız. Aha. Olamaz. Oo, bizim burada mantarların üzerine çıkmamız gerekiyormuş. Çıkalım. Şöyle hızlı bir şekilde mantarların üzerinde ilerleyeceğiz ve aşağıya kesinlikle düşmememiz gerekiyor. Aşağıdan gelseydik yine gelebiliyormuşuz ki. Biz neden aşağıdan gelmedik? Aynen. Yanlış mı çıkıyoruz acaba? Doğru çıkıyoruz. Şimdi buradan şuraya atlayacağız arkadaşlar. Tam şuraya atlamamız gerekiyor. Buradan geçeceğiz ve aşağımız boşluk.
Tamamdır. Ve tersinekler var. Aynen, bunları yok edebiliyor muyuz? Gidin buradan. Evet, başka tersinek yok. Tamamdır, kafamıza takılmayacaklar arkadaşlar. Şuraya atlayacağız. Mantarlar ters ve inekler de ters. Evet, hepsini yok ettik. Şimdi noktacık kalpli arkadaşlar ilerlemeye devam. Buraya çıkacağız, şuraya çıkacağız ve lav var arkadaşlar, bitirdik. Aynen, hızlı bir şekilde. Olamaz. Olamaz, zaten canım çok az, bana saldırıyorlar bir de. Bakayım bir şuradan atış yaparsak biz onları vurabilir miyiz? Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. Olamaz. Kafamın... Buraya geri gelmeyecek miyim zannetmiştiniz ha? Şurada bir tane sandık var arkadaşlar. O arbalet ve bir tane daha ok. Bir dakika, şimdi arbaletle onların işini bitireceğiz. Neredeler? Evet, arbaletle vurması mı daha kolay, okla mı? Aynen, okla vurması daha kolay. Aha, bir tanesini vurdum. Blaze'in bir tanesi aşağıda bizi gördü. Blaze'ler... Aha, onu da vurdum. Şuradaki spawn point'i okla alabilir miyiz? Alamadık. Aynen, şimdi buradan canımızı azaltmadan şuraya inersek tamamdır. Buradan da şöyle bakayım, Blaze yok değil mi? Çok iyi arkadaşlar. Şuradan da zıplamadan atlayacağız. Aynen, zıplarsak canımız giderdi. Ateşleri söndürelim. Tehlikeye atmayalım kendimizi. Tamamdır. Ve artık spawn point burada ve akşam oldu. Arbaletimizi bir çekelim arkadaşlar. Gece olması hiç güzel olmadı. Şöyle hızlı bir şekilde ateşleri söndürelim. Geri kaçmak zorunda kalırsak. Yukarıda hiçbir şey bizi beklemiyor gibi duruyor. Rahatlıkla çıkabiliriz. Blaze yok. Evet, şimdi. Ateş olamaz. Şunlar üçüne de... Kaç kaç kaç, arkamdan geliyorlar. Gidin buradan. Oo. İşlemiyor, işlemiyor, işlemiyor. Sınıra geldik. Olamaz be, son anda kurtulduk arkadaşlar. Arkamızda kaçabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Tamamdır. Noktacık kalple hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz ve üzerimize gelebilecek başka zombi kalmadı. Gecenin karanlığında ilerlemeye devam. Evet, şimdi tekrar gündüz olacak mı acaba? Aynen, şöyle dikkatli bir şekilde ilerliyorum ve ateşleri söndürerek gitsek aslında daha mantıklı. Biz neden uğraşıyoruz ki? Aynen, şöyle önümüze çıkan ateşleri söndüre söndüre ilerleyelim. Evet, bir an önce sabah yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde. Olamaz, parkur daha da zorlaştı. Buraya atlayacağız. Şuraya atlayacağız. Buraya atlayacağız. Ve buradan suya atlamaktan başka çaremiz yok. Arkadaşlar bizim zaten nokta kalbimiz var ve biz bunların üzerine değdiğimiz anda işimiz zaten biter.
Aha. Hızlı bir şekilde zıplayınca hiç canımız gitmedi. Şunu aç. Oo, nedir zırhlar. İşte şimdi nokta kalbimizde daha da güçlü olmayı başardık ama şunları hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle şunları bir yok edelim. Evet, buraya gelebileceklerini zannetmiyorum. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde şunların hepsini yok ettiğimiz anda düşün aşağıya. Aha. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan her şeyi aldığımıza göre bir tane çalışma masası yapmayacağız. Aynen yapacağız. Çalışma masasına birazcık çevirip arkadaşlar bir tane demirci masası yapacağız. Demirci masasına şunu koyacağız. Şablonu koyacağız. Zırhı, kılıcı koyacağız. Yayları zaten hiçbir türlü çeviremeyiz. Şu zırhlarımızı bir güçlendirelim. Daha fazla ne kadar zombi gelir onu bilmiyorum. Evet, şunları bir fullleyelim. Aynen, bir tane daha. Şunu fullleyeceğiz. Çok iyi. Bunları da aldığımıza göre şu anda gitgide daha da güçlendik arkadaşlar ve şu anda gördüğünüz gibi yayımız çok güçlü ve arbaletimiz var. Arbaleti çektik mi? Şunu da bir hazırlayalım. Aynen. Artık tekrardan nokta kalbimizde ilerlemeye devam. Şuraya atlamak zorundayız. Olamaz. Tamamdır. O da tamam. Ve bir kere bile düşmeden ile... Olamaz. Şuradan geçeceğiz. Aha, bir sandık. Oo, tecrübe ve şuradan birazcık tecrübelerin hepsini bir alalım. Aynen ve koruma dört. Karşımızda muhteşem bir tırmanmamız gereken bir dağ var arkadaşlar ve bu dağa tırmanıp tekrardan canımızı azaltmadan hızlı bir şekilde inmemiz gerekiyor. Olamaz, gerçekten bayağı yükseğe çıktık arkadaşlar ve artık bu saatten sonra geri dönüşümüz yok. Zaten nokta canımız var ama buraya kadar da tırmandığımıza göre aynen buraya çıkacağız. Tamamdır. Buradan da şu yarım bloğun üzerine çıkmamız gerekiyor. Oo, buradan da kafamızın üstünde tahta var. Kısıtlı bir alandan zıplayacağız. Olamaz. Dağın yamacında yüzünde kaldık. Buradan şuradan şöyle kenardan atlayabiliyormuşuz bakın. Evet, tamamdır. Bunu da yaptık. Şunu atlayacağız. Karın üzerine atladığımız anda canımızın az gidiyor olması lazım. Ama gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde zırhımıza şuradan birazcık demir toplasa mıydık acaba? Üzerimizdeki demirlerle örs yapacağız. Aynen. Evet, inmesi birazcık daha hızlı ve kolay oldu. Şimdi hızlı bir şekilde indik arkadaşlar ve şuradan da suya. Ve bitirdik mi? Olamaz, hala bitiremedik. Aha, suyun içinde boğulmadan ilerlememiz gerekiyor. Zaman kaybettiğimiz anda işimiz bitecek. Olamaz. Bunu kıracak mıyız? Biz ne yapacağız? Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Bir tane çalışma masası yapmanın zamanı geldi. Evet, artık şuraya bir çalışma masası, bir tane elmastan kazma. Çok iyi. Hatta ve arkadaşlar bir tane de şöyle demirci masası, bir tane de buraya yapacağız tekrardan. Evet, yaptığımız kazmayı Nether'a hemen bir çevirelim hızlı bir şekilde şuradan. Şöyle bir tane şablon, bir tane bu. Evet, hızlı bir şekilde şimdi. Gücümüz iyice arttığına göre bunu kıracağız. Hiç vakit kaybetmeden.
Başla. Evet, hemen hızlıca gidip onu kırdığımız anda kurtulacağız boğulmadan. Kır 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 kır, sen nereye kırıyorsun? Evet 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 evet. üç saniye kaldı. Oo, geçtik. Aynen, içeriden geçtik ve şimdi burayı da zıpladığımız anda spawn point'imizi de aldık, tamamdır. Spawn point olması güzel arkadaşlar ama çünkü hızlı bir şekilde eğer en baştan başlasaydık hiçbir zaman bitiremezdik. Evet, şimdi buradan da şuraya atlayacağız. Tekrar kolaylaştı, merdivenleri geçtik. Aynen, burası biraz zor, tamamdır. Hızlıca bitirdik arkadaşlar. Şimdi buradan inişe geçmemiz mi gerekiyor? Şunun üzerine atlarsak. Evet, inişe geçeceğiz. İnmesi kolay. İnmesi en kolayı ve şuradan da şunun üzerine ineceğiz. Oo, daha da zorlaşmaya başladı ama bir dakika, şunun üzerine zıplamamız mı gerekiyor acaba? Buradan direkt arkadaşlar şunun üzerine atlasak acaba canımız gider mi? Deneyelim mi? Ama giderse en baştan başlarız. Şunun arasına girmek zorundayız. Evet, böyle ve buradan da buraya. Ve şurada cam mı var acaba? Yanlış görmüyorum değil mi? İki kere zıplayacağız. İki kere de buradan zıplamamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde bir tane zıplayacağız. Ve ve böylece arkadaşlar muhteşem şekilde bitirmeyi başardık. Şuna basalım hemen şöyle hızlıca. Oo! Nether'a gelmeyi baş, End'e gelmeyi başardık. Gördüğünüz gibi End'e geldik ama arkadaşlar sadece küçücük noktacık bir kalbimiz var ve ejderhayı yok etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde küçücük bir kalp parçasıyla parkurları bitirip ejderhayı yok etmek için geldik arkadaşlar ve hızlı bir şekilde bütün bölümleri geçtik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.